Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir tamir videosuyla karşınızdayım. Ee, elimizde şu anda iPhone sekiz Plus var ve Wi-Fi'si çalışmıyor. Wi-Fi entegre hatası var. Ee, şurada gördüğünüz gibi Wi-Fi'si deaktif, yani bastığınızda herhangi bir işlev yapmıyor. Şimdi teknisyen arkadaşımız e, cihazı söküp e, anakartındaki Wi-Fi entegresini değiştirecekler ya da tamirini gerçekleştirecekler. Ben de bu videoyu size yakından göstermek istedim. Haydi o zaman gelin iPhone sekiz Plus Wi-Fi entegresi tamiri yapalım. Bir telefon kutu açılışı videosuyla
Öncelikle anakartımızın boyutlarını göstereyim. Arkadaşlar şu an elimizde bu
iPhone sekiz Plus Wi-Fi entegresi değişimi sona erdi. Telefonumuz artık Wi-Fi'si çalışır vaziyette. Şöyle hemen dokunayım. Gördüğünüz gibi hemen Wi-Fi'miz aktif oldu. Daha demin nasıldı? Buradaki Wi-Fi ikonumuz deaktif oluyordu ve hiçbir şekilde çalışmıyordu. Şimdi bastığımızda direkt aktif bir şekilde Wi-Fi'miz çalışıyor ve böylelikle de bir iPhone sekiz Plus Wi-Fi entegresi değişiminin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Sizin de arızalı cihazlarınız varsa Teknova'ya gelerek tamir ettirebilir ya da bize ücretsiz kargoyla gönderebilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.